Ne Olmuştu kanalına hoş geldiniz. 239 yıllık geri çekilmenin başlangıcı. Viyana'dan Sakarya'ya uzanan ricatın ilk durağı. Osmanlı tarihinin en kritik bozgunlarından biri. 17. yüzyılda geçen Osmanlı-Avusturya Savaşları'nın en uzun süreli olan parçasında Osmanlı'nın kaybetmesinin sebepleri nelerdi? Bu kuşatmanın sonrasında Avrupa nasıl bir değişim geçirdi? 14 Temmuz 1683'te Viyana'da ne olmuştu? 17. yüzyıl Osmanlı için çok da iyi başlamamıştı. Taht kavgaları, Yeniçerilerin disiplinsizlikleri, muharebelerde alınan başarısız sonuçlar devletin içeriden çürümeye başladığının göstergelerindendi. İstisnalar dışında devletin idaresi 2. Selim'den itibaren sadrazamların üzerindeki yüktü. Sokullu'yla bu dönemde nitelikli devlet adamları devleti Aliye'yi ayakta tutan başlıca unsurdu. 17. yüzyılın ikinci yarısında da bu görevi yerine getiren Köprülülerdi. Köprülü Mehmet Paşa ile başlayan bu dönem oğlu Köprülü Fazıl Ahmet Paşa ile devam etse de Paşa'nın 42 yaşında ölümüyle sadaret makamı hem üvey kardeşi hem de eniştesi olan Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'ya geçmişti. Önceki sadrazamların dengeli politikalarının aksine Merzifonlu daha agresif bir dış siyaset taraftarıydı. Yabancı ülkelerin elçileriyle olan ilişkileri ve onlara karşı davranışları hayli sert ve katı olan Kara Mustafa Paşa Avrupa'da endişelere neden olmuşsa da göreve gelir gelmez ilk icraatı Ruslarla yaşanan Kazak sorununun üzerine gitmekti. Çehrin Antlaşması'yla bu sorunu çözen sadrazamın sıradaki hedefi Orta Avrupa'ydı. Katolik Habsburg İmparatorluğu'yla Protestan Macarlar arasındaki çekişme o dönemde Avrupa'nın en önemli meselesiydi. Habsburg İmparatoru 1. Leopold bazen itidalle bazense zor kullanarak Macar isyancıları dizginlemeye çalışıyordu. Macarların Tökeli İmre liderliğinde Osmanlı'dan yardım istemesi ise Kara Mustafa Paşa'nın iştahını kabartan bir gelişmeydi. Daha önce de Tökeli İmre liderliğinde Macarlar Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'dan da yardım istemiş fakat Habsburglarla yapılan Saint Gotthard Muharebesi sonucunda imzalanan 1664 tarihli ve 20 yıl geçerliliği olan Vasfar Antlaşması sebebiyle Macarların yardım talebi reddedilmişti. Şimdi ise devletin sadaret makamında bir güvercin değil, şahin vardı. Karşı görüşten pek çok vezir, devlet adamı, hatta padişah ve valide sultana rağmen yaptığı propagandayla muhaliflerin çoğunu yanına çekmeyi ve Habsburgların üzerine gitmek için fetva dahi çıkarttırmayı başarmıştı. Öyle ki Silahtar Fındıklılı Mehmet Ağa onun 1664'teki Saint Gotthard Muharebesi'nde yaşanan başarısızlığı telafi etmek ister gibi görünerek padişahı etkilemeye çalıştığını belirtir.
Bunun için sadrazamın üzerimize Raba cengine bulaşan yağlı kara henüz silinmeyip kaldı diyerek Padişah 4. Mehmet'i tahrik ettiğini kaydetmişti. Bununla da kalmamış, Viyana'ya yakın Serhat Beylerinden eşkıyaların Viyana sınırında yağma faaliyetlerinde bulunduğuna dair mektuplar yazıp payitahta göndermelerini bile istemişti. Sadrazam hileli yollara da başvuruyordu. Viyana'dan gelen uzlaşma çabalarına da kulak asmayan Kara Mustafa Paşa'nın bu açgözlülüğünün sonunu getireceğinden haberi elbette yoktu. Diğer taraftan Avusturya'da ise yıllar sonra yeniden üzerlerine gelen Türk korkusu alevlenmeye başlamıştı. Halk ve imparator çok tedirgindi. İmparator Leopold farklı mezhepten olsa da din kardeşi olmalarına rağmen Macarların ihanetine çok öfkelenmişti. İstanbul'a gönderdiği barış elçisi Caprara'dan da hiç olumlu haberler gelmiyordu. Savaş kaçınılmazdı. İmparator müttefik aramak için diğer Avrupa ülkelerinden yardım istemek zorunda kalmıştı. Bu doğrultuda İmparator Leopold, Brandenburg, Saksonya ve Bavyera prenslerine, Frankoniyen ve Suab meclislerine, Venedik Cumhuriyeti'ne, Polonya Krallığı'na, İspanya'ya, Papa'ya ve Hollanda'ya ittifak amacıyla elçiler gönderdi. Erişebildiği kadar ülkeye erişip Türklerin durdurulması için yardım istiyordu. Türkler durdurulmalıydı. Yoksa sıra diğerlerine de gelebilirdi. Kışı Edirne'de geçiren Osmanlı ordusu Nisan 1683'te Viyana'ya doğru harekete geçmişti. Yapılan propagandalar işe yaramış, motivasyonu yüksek ve disiplinli ordu ilerlemeye başlamıştı. Macar kralı ilan edilen Tökeli İmre de elindeki kuvvetlerle Avusturya sınırında yıpratma taktikleri denemeye başlamıştı. Pek çok kale ve palankayı ele geçiren Osmanlılar 14 Temmuz'da Viyana surlarının önüne gelmişlerdi. Sadrazam kale komutanı Starhemberg'e teslim olmaları halinde kimsenin malına canına zarar gelmeyeceğini, herkesin dinini özgürce yaşayacağını belirten bir mektup gönderdi. Starhemberg'den alınan olumsuz yanıtla birlikte kuşatma ve saldırı başladı. Bir taraftan lağımcılar, diğer taraftan topçular şehrin ele geçirilmesi için ne gerekiyorsa yapıyorlardı. Diğer yanda Viyana halkı da direnişe destek vererek kuşatmaya karşı duruyordu. 100 bin ila 120 bin arasındaki Osmanlılara karşın 100 bin civarında sivil, asker ve müttefik yoğun bir muharebeye girişmişlerdi. Kuşatmanın kritik anı ise 35 bin kişilik Leh kuvvetlerinin yardıma yetişmesiydi. Kırım Hanı Murat Giray aldığı istihbaratı sadrazama iletmiş, kuşatmanın kaldırılması yönünde tavsiyede bulunmuştu. Fakat sadrazam hiç oralı değildi. Kuşatma şehri hayli zorluyordu fakat güçlü direnişleri 120 bin kişilik ek Alman ve Leh müttefik birliklerinin yetişmesi için gerekli zamanı kazandırmayı başarmıştı. 12 Eylül'de Hristiyan kuvvetlerinin genel taarruzuyla Osmanlılar çok fazla kayıp vermişti. Merzifonlu ve askerleri 14 Eylül'de artık geri çekilmeye ve yenilgiyi kabul etmeye başlamıştı.
Kasım'da Belgrad'a gelen sadrazam bir taraftan da padişaha raporlarını gönderiyordu. Daha ziyade askerleri ve etrafındakileri suçlayan bu raporlar padişahı oldukça kızdırmıştı. Padişahın emriyle Merzifonlu idam edilecekti. Emir Belgrad'a gönderildi. Bir süre sonra ise padişah bu kararından vazgeçecekti fakat artık çok geçti. İdamdan vazgeçtiği bilgisini Belgrad'a gönderse de ilk emir çoktan uygulanmış ve Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Belgrad'da idam edilmişti. Diğer tarafta ise büyük bir sevinç vardı. Türklerin yenilmez olmadığı anlaşılmıştı. Artık Türklerin üzerine yürüme, onları önce Avrupa'dan sonra da Avrasya'dan atma planları yavaş yavaş kafalarda yerleşmeye başlamıştı. Bu kuşatma Avrupa'da çok ses getirmiş ve sonuçları günlerce kutlanmıştı. Avrupa'nın bu zaferi Osmanlı askerlerinin arkalarında bıraktıkları kahve çuvallarının Viyanalılar tarafından fark edilmesi ve kullanılmasıyla Avrupa'da kahve kültürünün temellerinin oluşturmasını da sağlaması açısından enteresandı. Rönesans'ı da arkasına alan Avrupa sancılı süreçlerden geçse de dönemin süper gücünün önüne geçip onun 250 yıldan az bir sürede dağılmasını sağlaması da esas kazancı olmuştu. Osmanlı içinse bu hezimet büyük toprak kayıplarının önünü açmış ve yenilmez Türk imajını derinden yaralamıştı. Türkler için bu kuşatmanın laneti 20. yüzyılda Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar devam edecekti. Daha sonraki videolarda bu konudan da bahsedeceğiz. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.